Hiç düşündünüz mü? Yıllardır takip ettiğiniz egzersiz rutinleri ve öneriler, 60 yaşına geldiğinizde tam bir sağlığa ulaşmanızı aslında engelliyor olabilir mi? Size anlatacaklarım, ben bir doktor olmama ve en güncel araştırmaları incelememe rağmen beni bile etkiledi. 2024 yılında Kopenhag Üniversitesi 60 yaş üstü 8000 yetişkin üzerinde 5 yıl süren yenilikçi bir çalışma gerçekleştirdi. Araştırmacılar, geleneksel yürüyüşleri 5 çok özel hareketle değiştirenlerin düşme riskini 73% oranında azalttığını ve ayrıca güçlerini etkileyici bir şekilde 89% artırdığını keşfettiler. Bu bir baskı hatası değil. Fiziksel kapasiteyi neredeyse iki katına çıkarırken yaralanma riskini dramatik şekilde azaltmaktan bahsediyoruz. Araştırmacıların şaşkınlığı öylesine büyüktü ki, sonuçları doğrulamak için deneyi iki kez daha tekrarladılar. En ilginç olan ise bu egzersizleri yapan grubun yürüyenlerden 40% daha az zaman harcamasına rağmen sağlık göstergelerinde her alanda daha büyük gelişmeler elde etmesiydi. Tansiyon 31% daha fazla fayda gösterdi, eklem ağrısı 67% oranında azaldı, oysa yürüyenlerde sadece 12% düştü ve kemik yoğunluğu önemli ölçüde arttı, basit bir korumayı aşarak gelişti. Gerçekten dikkatimi çeken ve bunun bilinmesi gereken kısım, listedeki ilk egzersizin o kadar basit olması ki, katılımcıların 94%'si anında, ekipmansız veya ön hazırlık yapmadan uygulayabildi. Yine de bu tek hareket uzun ömür göstergelerini 42% artırdı. Harvard Tıp Fakültesi'nin sağlıklı yaşlanma üzerine yaptığı en güncel bulgulara göre, bu tür uygulamaların mekanotransdüksiyon yolları adı verilen bir mekanizmayı aktive ettiği, hücreleri adeta daha gençmiş gibi çalışacak şekilde yeniden programladığı kanıtlandı. En heyecan verici kısmı ise sona sakladım. Çünkü bilimin arkasındaki mantığı anladığınızda egzersize bakış açınız bir daha asla eskisi gibi olmayacak. Bu, 80 yaşında güçlü yürüyebilmek ile 70 yaşında bastona bağımlı olmak arasındaki farkı ifade edebilir. Devam etmeden önce kaç yaşında olduğunuzu ve hangi şehirden bizi izlediğinizi yorumlarda paylaşın. Her mesajı okuyor ve cevaplıyoruz. Bu yüzden yorumunuzu aşağıya yazın.
Şimdi daha fazla giriş yapmadan geleceğe hazırlanmak ve 40 yaşındaki birinin enerjisiyle hareket etmek için vücudunuzu nasıl hazırlayacağınızı görelim. Egzersiz 5. Duvar tutuşuyla şınavlar. İlk bakışta çok kolay görünebilir. Etkili olmayacağını düşünebilirsiniz. Fakat bilim bunun aksini gösteriyor. 2023 yılında Journal of Aging and Physical Activity'de yayınlanan bir araştırmaya göre 60 yaş üstü yetişkinler 8 hafta boyunca duvar tutuşuyla şınav yaptıklarında geleneksel egzersizler yapanlara göre üst vücut güçlerini 34% daha fazla artırdılar. Bu, göründüğünden çok daha kritik. 60 yaşından sonra aktif olarak karşı koymazsak yılda yaklaşık 3% kas kaybı yaşarız. Bu sadece bir tişörtle görünümle ilgili değil. Üst vücut gücünün kaybı, alışveriş taşımak, kap açmak veya düşme durumunda tek başına kalkmak gibi günlük görevleri yapamamakla doğrudan ilişkilidir. Bu şınavlar, uzmanların fonksiyonel güç kalıpları dediği, fark etmeden gün içinde onlarca kez tekrar ettiğiniz hareketleri çalıştırır. Doğru yapmak için duvardan bir kol mesafesi uzaklıkta durun. Elleriniz omuz hizasında ve omuz genişliğinde düz olsun. Ayaklar bitişik veya hafifçe ayrık. Yavaşça öne eğilin, burun neredeyse duvara değene kadar ve pozisyonu 3 ila 5 saniye tutun. Göğüs, omuz, kollar ve şaşırtıcı şekilde karın bölgesinde çabayı hissedeceksiniz. Ardından sakin şekilde başlangıç pozisyonuna dönün. Anahtar, ritim kontrolüdür. Eğilmek için 2 saniye, durmak için 3 ila 5 saniye ve geri dönmek için 2 saniye. Bu kontrol, bilimsel olarak 60 yaşından sonra hızlı tekrarlar yerine daha etkili olduğu kanıtlanmış gerilim süresini aktive eder. 5 tekrar ile başlayın ve kademeli olarak 15 tekrara çıkarın. Bu egzersizin avantajı esnekliğidir. Eğer çok kolay geliyorsa ayakları daha geriye koyun. Çok zorsa daha yakın getirin. British Columbia Üniversitesi'nin araştırması, duvar tutuşuyla şınavları haftada 3 kez 12 hafta boyunca yapanların itme güçlerini 41% artırdığını ve tepki sürelerini 23% geliştirdiğini gösterdi. Bu ilerleme kritik çünkü düşmeleri önlemeyle doğrudan bağlantılıdır. Araştırmacılar, egzersizin tutma aşamasının propriosepsiyonu güçlendirdiğini, yani vücudun konumunu uzayda hissetme kapasitesini artırdığını doğruladı. Bu yetenek, yaşla birlikte ilk bozulanlardan biridir ve 60 yaşından sonra düşmelerin neden daha sık ve riskli hale geldiğini açıklar.
Egzersiz 4. Otururken dirençle bacak kaldırma. Otururken yapılması kolay gibi görünse de sizi şaşırtacak. 2024 yılında Archives of Physical Medicine'de yayınlanan bir çalışma, otururken dirençle yapılan bacak kaldırmanın 60 yaş üstü yetişkinlerde yürüme hızını 28% ve merdiven çıkma kapasitesini 45% artırdığını ortaya koydu. Bu veriler basit istatistik değil. Yürüme hızı, yaşlılarda sağlık ve uzun ömürün en güvenilir göstergelerinden biri olarak kabul edilir ve doktorlar bunun 6. yaşam belirtisi olduğunu söyler. Bu egzersiz, kalça fleksörleri ve kuadrisepsleri güçlendirir, aynı zamanda çekirdeği aktive ederek daha fazla denge sağlar. Bu kaslar, her adım attığınızda, merdiven çıktığınızda veya sandalyeden kalktığınızda birlikte çalışır. Ancak yürümek, yaşlanmanın etkilerini durduracak kadar güçlü kalmalarını sağlamaz. Doğru yapmak için dik bir sandalyeye oturun, sırtınızı düz tutun ve ayaklarınızı yere basın. Yeni başlıyorsanız ek ekipmana gerek yok. İlerledikçe ayak bileklerine ağırlık veya direnç bantları ekleyebilirsiniz. Sağ bacağı yavaşça öne kaldırın, düz tutmaya ve yere paralel olmaya çalışın. Pozisyonu 2 saniye koruyun ve ayak yere değmeden yavaşça indirin. Bu bir tekrardır. Sırtın arkalığa yaslanması, doğru kasları çalıştırmak ve belden destekle hatalı kompansasyonları önlemek için önemlidir. 10 ila 15 tekrar yapın. Ardından diğer bacağa geçin. Bu egzersiz özellikle tek taraflıdır. Yani bir bacakla çalışarak vücudun her iki tarafının ayrı ayrı çalışmasını ve yaşla ortaya çıkan kas dengesizliklerini düzeltmesini sağlar. Faydaları artırmak için her iki haftada bir direnci artırın. Başlangıç olarak ayak bileğine yarım kilo veya bant kullanabilirsiniz. Bu ilerleme sürekli adaptasyonu sağlar. Bilim, kaslar ve kemiklerin yaşamın her aşamasında kademeli yüklemeye yanıt verdiğini ve 60 yaşından sonra güç kazanılamayacağı efsanesini yıktığını göstermiştir. Aslında yaşlılar başlangıç seviyeleri daha düşük olduğu için gençlere kıyasla daha çarpıcı gelişmeler gösterebilir. Egzersiz 3. Denge zorluğuyla ayakta topuk kaldırma basit görünebilir. Ancak sağlıklı yaşlanmada çok ihmal edilen bir unsura odaklanır. Baldır kası gücü ve ayak bileği stabilitesi. Ulusal Yaşlanma Enstitüsü'nün 2023 yılında yayınladığı araştırmaya göre, baldır kas gücü 60 yaş üstü kişilerin bağımsızlıklarını sonraki 10 yıl koruyup koruyamayacaklarını belirlemede en iyi göstergedir.
Güçlü baldır kasına sahip olanların yardım alma olasılığı 71% daha az ve düşme sonucu yaralanma olasılığı 64% daha düşüktü. Açıklama şaşırtıcıdır. Baldır kasları periferik bir kalp gibi çalışır. Kanı bacaklardan geri pompalar. Zayıf olduklarında dolaşım kötüleşir, şişlik artar ve pıhtı riski yükselir. Denge zorluğuyla ayakta topuk kaldırma yapmak için bir sandalyenin arkasına geçin ve gerekirse dengeyi sağlamak için ellerinizi hafifçe destekleyin. Ardından parmak uçlarına mümkün olduğunca yükselin. Egzersizi zorlaştırmak için en üst pozisyonda 3 saniye boyunca öne bakarak dengede kalmaya çalışın. Bu, yaşla bozulan iç kulak denge mekanizmasını aktive eder. Yavaşça inin, 3 saniye süresince alçalın. Bu eksantrik kısım, güç gelişiminin en çok gerçekleştiği yerdir. 10 tekrar ile başlayın ve 25'e kadar ilerleyin. 25'i düzgün teknikle ve sandalyeye neredeyse dokunmadan yaptığınızda tek bacakla denemeye geçin. Bu varyasyon sadece direnci iki katına çıkarmakla kalmaz, aynı zamanda denge zorluğunu da artırır. Japonya Uzun Ömür Araştırma Merkezi'nin bir çalışması, 60 yaş üstü yetişkinlerin tek bacakla 20 topuk kaldırabildiğini ve biyolojik yaşlarının 15 yıl daha genç olduğunu gösterdi. Arteriyel esneklikleri, yapamayanlara göre 43% daha iyiydi. Bilim insanları bu hareketin benzersiz olduğunu, baldır pompasını diğer tüm hareketlerden daha etkili aktive ettiğini belirtti. Her yukarı ve aşağı hareket, baldır damarlarını sıkıştırır ve kanı kalbe geri gönderir, dolaşımı iyileştirir ve vücudun tamamına daha fazla oksijen taşır. Bu araştırmaya katılan gönüllüler ayrıca yalnızca 12 hafta sonunda bilişsel testlerde 26% iyileşme gösterdi. Bunun nedeni beyne giden kan akışının artmasıydı. Bu egzersiz, düşme anında hemen devreye giren kas ve tendonları güçlendirdiği için özeldir. Vücut bir tökezleme anında parmak uçlarıyla güçlü bir şekilde kendini dengeler. Baldır kasları zayıfsa düşmeyi önleyecek güç üretilmez. Ayrıca denge zorluğu, beyin ve kasların daha iyi koordinasyon kurmasını sağlar ve yeni sinir bağlantıları oluşturarak koordinasyonu artırır. Manyetik rezonans görüntülemeleri, bu tür bir antrenmanın mekansal farkındalık ve hareketi kontrol eden beyin bölgelerindeki gri maddeyi artırdığını göstermiştir. Maksimum fayda sağlamak için hızları değiştirin. Haftada 2 kez yavaş yapın, 3 saniyelik duraklamalarla, bir kez ise hızlı yapın. 1 saniyede yukarı aşağı hareket ederek, her zaman kontrolü koruyarak.
Bu çeşitlilik kasları farklı şekillerde uyarır ve durağanlığı önler. Şimdi en güçlü iki egzersize geldik ve ikinci egzersiz etkinliğiyle sizi şaşırtacak. Egzersiz 2, sandalyeye destekli uyarlanmış squat. Dizleriniz için endişelenmeden önce 2024 yılında yapılan 42 çalışmanın meta analizini göz önünde bulundurun. 15 binin üzerinde kişi dahil edilmişti. Sonuçlar, doğru teknikle yapılan modifiye squatların sadece rahatsızlığı olanlar için güvenli olmadığını, aynı zamanda diz ağrısını 58% oranında azalttığını gösterdi. Anahtar doğru uygulamadır. Bu egzersiz ikinci sırada çünkü neredeyse tüm ana kasları aktive eder. Gluteus, quadriceps, hamstring, karın ve hatta sırt. 60 yaş sonrası kritik bir öneme sahiptir. Oturup kalkmak, günlük bir hareket olup yaşla birlikte kaybedilen ilk yeteneklerden biridir. Biri artık yardım almadan kalkamıyorsa, yaşamı ciddi şekilde kısıtlanır. Araştırmalar, kollarını kullanmadan otur kalk testini yapamayan yetişkinlerin sonraki 5 yıl içinde ölüm riskinin 3 kat daha fazla olduğunu doğrulamaktadır. Bu hareketin sağlık ve bağımsızlık açısından ne kadar belirleyici olduğunu gösterir. Doğru yapmak için oturduğunuzda dizlerinizi dik açıyla konumlandıracak sağlam bir sandalye kullanın. Sandalyenin önüne geçin, ayaklarınızı kalça genişliğinde açın ve parmak uçları hafifçe dışarıyı gösterecek şekilde yerleştirin. Bu pozisyon kalça anatomisine uygun olarak eklemleri korur. Dengelenmek için kolları göğüs üzerinde çaprazlayın veya öne uzatın. Kalçanızı geriye iterek yavaşça inin. Sanki arabanın kapısını gluteus kasınızla kapatıyormuş gibi. Bu menteşe hareketi gluteusları çalıştırır, dizleri aşırı zorlamaz. Gluteuslar sandalyeye hafifçe değene kadar 3 saniyede inin, tamamen gevşemeyin. Bu hafif temas kas gerilimini korur ve güç kazandırır. Ardından topuklarla iterek ve gluteusları sıkarak hemen kalkın, kalkış 2 saniye sürmelidir. Bu bir tekrardır. 5 ila 8 tekrar ile başlayın, 15 veya 20'ye kadar ilerleyin. Stanford Uzun Ömür Merkezi bu egzersizi 60 yaş üstü yetişkinlerle 6 hafta boyunca haftada 3 kez uyguladı. Sonuçlar dikkat çekiciydi. Alt vücut gücü 47% arttı. Güç sadece kuvvet değil, kuvvet ve hızdır. Bu, düşmeleri önlemede daha da önemlidir.
Yürüme hızı 0,2 metre saniye arttı. Bu fark, klinik olarak bağımlılık ve bağımsızlık arasındaki sınırı belirler. En etkileyici olan, beyin taramalarının motor kortekste, yani hareketi yöneten bölgede daha fazla aktivasyon göstermesiydi. Yani bu egzersiz, beyni daha iyi hareket etmek için adeta yeniden programlıyordu. İlerlemenin bir yolu, ilk 2 hafta standart bir sandalye kullanmaktır. 15 tekrar iyi teknikle yapılınca daha alçak bir yüzeye geçin, örneğin bir sehpa. Bu, hareket aralığını artırır. Zamanla sandalyeye ihtiyaç duymadan alçak bir seviyeye kadar inerek yapılabilir. Bazıları daha fazla fayda için hafif ağırlık ekledi. Şimdi bir numaralı egzersize, 60 yaş sonrası fiziksel kondisyonu anlamayı değiştiren egzersize geldik. Egzersiz 1. Kuş köpek duruşu progresyonları. Başta bahsedilen bu hareket, Harvard çalışmalarına göre uzun ömür göstergelerini 42% artırdı. İlginç şekilde yaşlanmanın ana zorluklarını tek seferde ele alan tek egzersizdir. Core stabilitesi, denge, zihinsel fonksiyon, sırt sağlığı ve kemik yoğunluğu. 2024 yılında Journal of Gerontology bunu sağlıklı yaşlanma için en etkili egzersiz olarak değerlendirdi ve rakamlar bunu destekliyor. Bu hareketin olağanüstü yanı, kuş köpek duruşunun karşı kol ve bacakla dengede kalmayı gerektirmesidir ve omurgayı nötr pozisyonda tutar. Bu çapraz desen, yürüyüş, koşu veya fonksiyonel hareketlerdeki doğal vücut formunu taklit eder. En ilginç kısmı, pozisyonu korumak, transversal nöral ateşlemeyi aktive eder. Bu, beynin sol ve sağ hemisferlerini koordineli çalıştırmasını gerektirir. Bu çift taraflı uyarım, hafızayı, bilişi geliştirdiği ve demans riskini 31% azalttığı Cleveland Clinic araştırmalarında gösterildi. Temel uygulama için eller ve dizler üzerinde konforlu bir zemin üzerine yerleşin. Mat veya halı. Eller omuz altında, dizler kalçalar altında olmalı. Sırt nötr pozisyonda kalsın. Sağ kolu öne, sol bacağı geriye uzatın. Parmaklardan topuklara kadar düz bir çizgi oluşturun. 5 saniye tutun, kalçalar dönmesin. Yavaşça indirin ve taraf değiştirin. Progresyon anahtardır. Birinci ve ikinci hafta, 5 saniye, her taraf 5 tekrar. Üçüncü ve dördüncü hafta, 10 saniyeye çıkarın. Beşinci ve altıncı hafta, küçük impulslar ekleyin, kol ve bacağı biraz daha kaldırın. Yedinci ve sekizinci hafta, gözleri kapatın, görsel desteği kaldırın ve propriosepsiyonu zorlayın. Kuş köpek ile ilgili araştırmalar etkileyicidir.
Mayo Clinic'in 2 yıl boyunca 560 yaş üstü yetişkinle yaptığı çalışmada, haftada 4 kez uygulandığında kor gücü %93 arttı. Bel ağrısı 76% azaldı, düşme riski 82% düştü ve omurga ile kalça, kemik yoğunluğu 3,2% arttı. 60 yaş üstü çoğunluk yılda yaklaşık 1% kaybeder. Bu, 4 yıllık kemik yaşlanmasını tersine çevirmek demektir. Mekanizma mekanotransdüksiyondur. Duruşu korurken kemik, kas ve dokular üzerinde mekanik kuvvetler oluşur. Hücreleri güçlenmeleri için uyarır. Adeta daha güçlü ol mesajı gönderilir ve vücut buna yanıt vererek yeniden yapılanır. Alman bir nöroplastisite çalışması en şaşırtıcı sonucu verdi. Beyin görüntülemeleri, bu hareketin diğer tüm hareketlerden daha fazla bölgeyi eş zamanlı aktive ettiğini gösterdi. Denge, koordinasyon, mekansal farkındalık ve yürütücü işlevler. 8 hafta sonunda bu bölgelerde beyin hacmi artışı gözlendi. Normalde kaybolan yaşlarda yeni doku yaratılıyor. Kuş köpek ayrıca 60 yaş sonrası neredeyse evrensel bir problemi çözer. Rotasyonel stabilite kaybı. Omurgayı korumak ve dönerken, nesnelere ulaşırken veya tek taraflı yük taşırken dengeyi korumak bu stabiliteye bağlıdır. Bu egzersiz, duruşu koruyarak rotasyona direnç gösterdiği için diğer tüm hareketlerden daha etkilidir. Faydaları optimize etmek için nefese dikkat edin. Burnunuzdan yavaşça nefes alın ve verin. Göğüs genişlesin. Bu, kor derin kaslarını aktive eder ve oksijenlenmeyi artırır. Pek çok kişi nefesini tutar. Bu etkinliği azaltır ve kan basıncını yükseltir. Kontrollü nefesle uygulamak, yetişkinlerde akciğer fonksiyonunu 22% artırmıştır. İleri bir ipucu. Öne el ve geriye ayağı iterek vücudu uzatmak, daha fazla kas lifi aktive eder ve sinir bağlantılarını güçlendirir. Araştırmalar, bu teknikle güç kazanımının 40% artabileceğini gösterir. Özetle, kuş köpek progresyonları, bu 5 egzersizin 60 yaş üstü yetişkinlerde yürüyüşten neden çok daha etkili olduğunu açıklar. Yürüyüş sağlıklıdır ve hareketsiz kalmaktan iyidir. Fakat vücudun ihtiyaç duyduğu çeşitliliği sunmaz. Bu 5 hareket, yaşlanmanın vücudu zayıflattığı noktaları hedef alır. Farklı düzlemlerde güçlendirir. Denge ve koordinasyonu zorlar. Zihni geliştirir. Kemik yoğunluğunu artırır ve beden-zihin bağlantısını güçlendirir. 5 egzersiz için gereken süre, haftada 3 veya 4 kez 20 ila 25 dakikadır.
Oysa bir saatlik yürüyüşler sürenin 2 katından fazla ve daha az sonuç verir. Başta bahsettiğim Kopenhag çalışması, özel egzersiz grubunun haftada 75 dakika, yürüyüş grubunun ise 180 dakika harcadığını ve yine de sağlık göstergelerinde her alanda üstünlük sağladığını gösterdi. Unutmayın, anahtar mükemmel yapmak değil, ilerlemektir. Seviyenizden başlayın, az tekrar veya daha kolay versiyonlarla bile. Vücut hızlı yanıt verir ve birkaç hafta içinde ilerlemeler sizi şaşırtabilir. Bilim bunu doğruluyor. Başlamak için asla geç değildir. Hatta 90 yaş üstü katılımcılar bile önemli gelişmeler gösterdi. Vücudunuz tüm yaşam boyunca uyum sağlama ve güçlenme kapasitesini korur. Tek ihtiyacı doğru uyarandır ve bu 5 egzersiz bunu sağlar. Sizden duymak istiyoruz. 60 yaş sonrası hangi günlük aktivite sizin için zorlaştı ve geliştirmek isterdiniz? Ayrıca haftada kaç dakika egzersize zaman ayırıyorsunuz ve düzeni korumak için en büyük zorluğunuz nedir? Yorumlarda paylaşın, sizi okumaktan mutluluk duyarız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.